Kısa ve Net Coğrafya kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde şehirlerin gelişimi, şehirlerin fonksiyonları ve etki alanları, çittaslov yani sakin şehir kavramı üzerinde duracağız. Ardından da konuyla ilgili soru çözümü yapacağız. Bu konuda arkadaşlar, yani şehirlerin fonksiyonları ve etki alanları konusunda ne kadar çok soru çözersek o kadar faydalı olacaktır. Evet, şehirlerin gelişimiyle başlıyoruz arkadaşlar. Neolitik dönemde insanlar tarıma başlamış, hayvanları evcilleştirmiş, bunun sonucunda yerleşik hayata geçilmiştir. Yani günümüzden yaklaşık on on iki bin yıl önce Neolitik dönemde insanlar tarıma başlamış. Ekme dikme faaliyetlerine başlamışlar arkadaşlar. Dolayısıyla bu ürünlerin olgunlaşma süresince aynı bölgede yaşamışlar. Bu onları yerleşik hayata itmiş. Hayvanları evcilleştirdikten sonra hayvanların yavrulama süresi boyunca yine uygun elverişli koşullarda yerleşmişler. Böylece insanlar artık bazı yerleri benimseyip yerleşik hayata geçmişlerdir Neolitik dönemde. Köyler ortaya çıkmış, köyler büyüyerek şehirlere dönüşmüştür. İşte insanların yerleşmesi sonucunda küçük küçük yerleşmeler, yani köyler ortaya çıkmış. Daha sonra köylerin nüfusunun artmasıyla birlikte ilk şehirler ortaya çıkmıştır arkadaşlar. İlk şehirlerin fonksiyonu tarımdır. Fonksiyon deyince arkadaşlar şunu anlayacağız. Bir şehrin büyümesini, gelişmesini sağlayan, insanların büyük bir bölümünün geçimini sağladığı ekonomik faaliyete o şehrin fonksiyonu diyoruz. Şehrin doğmasında, büyümesinde, gelişmesinde, dünyaya kendini tanıtmasında etkili olan faktöre o şehrin fonksiyonu diyoruz. İlk şehirlerin fonksiyonu tarımdır arkadaşlar. İlk şehirler orta kuşakta, ılıman iklim koşullarında, akarsu boylarında, verimli tarım toprakları çevresinde ortaya çıkmıştır. Haritaya baktığımızda arkadaşlar ilk şehirlerin ortaya çıktığı yerlere gerçekten de ekvator çizgimizi çizdiğimizde ılıman kuşakta olduğunu, yani orta kuşakta ılıman iklim koşullarında olduğunu ve akarsu kenarlarında olduğunu görüyoruz. Buralar nerelerdir arkadaşlar? İlk şehirler sırasıyla, bakınız sırasıyla ilk şehirler Mezopotamya. Bakınız arkadaşlar burada Fırat ve Dicle nehirleri. Fırat ve Dicle nehirleri Mezopotamya medeniyetinin ve şehirlerin ortaya çıkmasında etkili olmuştur. Ardından Nil Nehri Mısır medeniyetinin doğmasında etkili olmuş. İndus ve Ganj nehirleri ise Hindistan çevresindeki şehirlerin doğmasında etkili olmuş. Çin'e baktığımızda ise arkadaşlar burada Huangho ve Yangtze ya da Gökırmak ve Sarıırmak ilk şehirlerin doğmasında etkili olmuş. Tekrar edecek olursak ilk şehirler Mezopotamya, Mısır, Hindistan ve Çin'de ortaya çıkmıştır. Günümüze biraz daha yaklaştığımızda ise Orta Amerika'da Aztek, Maya ve İnka medeniyetlerinde şehirler kurduğunu görüyoruz arkadaşlar. Üretimin artması sonucunda takas yoluyla ticaret başlamış, yani ticaret şehirleri ortaya çıkmıştır. İlk şehirler tarım şehirleriydi. Daha sonra ticaret fonksiyonu olan şehirler ortaya çıkmış. Kalkolitik yani maden çağında maden şehirleri görülmeye başlamıştır. Sonrasında idari şehirler, liman şehirleri, savunma şehirleri, dini şehirler, eğitim şehirleri ortaya çıkmış. Sanayi devriminden sonra sanayi şehirleri.
ve ardından turizm şehirleri görülmeye başlamıştır. Dikkat edersek sanayi devrimiyle birlikte sanayi şehirleri ve günümüze yaklaştığımızda turizm şehirleri ortaya çıkıyor. Arkadaşlar bize bazı fonksiyonlar verip bunlardan hangisi günümüze en yakın dönemde gelişmiştir derse turizm fonksiyonu, hatta günümüze daha da yakın zamanlarda teknoloji kentleri ortaya çıkmıştır. Böyle bir sıralama olursa ilk olanı sorulursa tarım şehirleri, son olanı sorulursa teknoloji şehirlerini işaretleyeceğiz. Yani Japonya'da Tokyo, A B D'de Washington ya da İngiltere'de Cambridge, Finlandiya'da Helsinki gibi kentler arkadaşlar teknoloji yönleriyle de aynı zamanda ön plana çıkıyorlar. Sanayi devrimiyle birlikte şehirleşme hızlanmıştır. İlk sanayi şehirleri İngiltere'de Manchester, Liverpool, Londra gibi şehirlerdir. Bize bir tanesi sorulursa ilk olarak Manchester'ı diyeceğiz. Birkaç tane yazmamız istenirse arkadaşlar Manchester, Liverpool, Londra gibi şehirleri sanayi şehirlerinin ilklerine örnek verebiliriz. Şehirlerin fonksiyonu zamanla değişebilir. Bir şehrin birden fazla fonksiyonu olabilir. Arkadaşlar örneğin bir tarım şehri, orada bir madenin işletmeye açılmasıyla maden şehrine, belki de daha sonra sanayi tesislerinin bu bölgeye gelmesiyle sanayi şehri haline gelebilir. Fonksiyon zamanla değişebilir. Bir şehrin birden fazla fonksiyonu olabilir. Bu ne demek? Örneğin Antalya turizm kentidir ama tarım da hiç yabana atılmayacak kadar gelişmiştir. Örneğin İstanbul bir sanayi, ticaret, turizm ve kültür kentidir arkadaşlar. Birden fazla fonksiyonları olabilir. Bunlara da biz karma fonksiyonlu şehirler diyoruz. Şehirler sahip oldukları fonksiyonlarına göre etki alanlarına sahiptir. Bunlar yerel, bölgesel ve küresel etki alanlardır. Örneğin bir şehirde meydana gelen olumlu ya da olumsuz herhangi bir olay ne kadar yeri etkiliyor? Sadece çevresindeki kentleri etkiliyorsa yerel etki alanına, çevresindeki birkaç ülkeyi etkiliyorsa bölgesel, ama bu şehirde meydana gelen olay tüm dünyayı etkisi altına alabiliyorsa buna da küresel etki alanı diyoruz arkadaşlar. Genel olarak tarım şehirlerinin etki alanı dar iken sanayi ve dini şehirlerin etki alanı daha geniş olmaktadır. Yani tarım şehirleri yerel, belki bölgesel etkiye sahip olabilirler ama sanayi şehirleri ve dini şehirler, teknoloji şehirleri tüm dünyayı etkisi altına almaktadırlar arkadaşlar. Şimdi dünyadan ve Türkiye'den bazı şehir örneklerine ve etki alanlarına birlikte bakalım arkadaşlar. Mekke, Suudi Arabistan'da küresel etki alanına sahip ve dini fonksiyon olan bir şehir. Essen ise arkadaşlar Almanya'da yer alıyor. Maden ve ardından sanayiye bağlı olarak gelişme göstermiş bölgesel etki alanı olan bir başka şehir. Şam'a baktığımızda Şam, Suriye'de bölgesel bir etki alanı var. Ticaret ve ulaşım fonksiyonlarıyla gelişme göstermiş bir şehir. Marsilya Fransa'nın Akdeniz kıyısında bir limanıdır arkadaşlar. Küresel etki alanına sahiptir. Liman ve limana bağlı olarak da ticaret, hatta turizm fonksiyonları Marsilya'da gelişme göstermiştir. Oxford İngiltere'de eğitim fonksiyonu ön plana çıkmış küresel bir şehirdir. Paris Fransa'da arkadaşlar küresel etki alanına sahip olan bir şehirdir. Siyasi, kültür, sanat, moda gibi fonksiyonlarıyla tanınmaktadır. Siyasi dediğimiz arkadaşlar idari yönü. Başkent olan şehirlere ya idari şehir ya da siyasi şehir diyebiliriz. Londra İngiltere'de küresel etkiye sahip, siyasi gücüyle ve ticaretiyle, liman olma özelliğiyle küresel etkisi var. Roma İtalya'da arkadaşlar siyasi, dini ve ticari özellikleri olan küresel çapta etki alanına sahip bir başka şehir. Bakü'ye baktığımızda Azerbaycan'da arkadaşlar petrole bağlı olarak, madene bağlı olarak gelişme göstermiş, bölgesel çapta etkisi olan, etki alanı olan bir şehrimiz. Washington, Amerika Birleşik Devletleri'nde küresel ve siyasi gücü olan bir şehir. New York yine A B D'de küresel çapta etkisi olan ticaretiyle, yani finans merkezi, borsa, bu kavramları unutmayalım. New York dediğimiz zaman ticaret, finans, borsa kavramları aklımıza gelecek. Küresel çapta etkisi olan bir şehir. Hong Kong Çin'de yer almaktadır. Küresel bir etki alanı vardır. Liman, ticaret, teknoloji fonksiyonları gelişmiştir. Hamburg Almanya'da arkadaşlar Almanya'nın Kuzey Denizi'ne kıyısı olan bir şehridir. Burada çok önemli bir liman yer almaktadır. Küresel etkiye sahiptir Hamburg limanı. Amsterdam'a baktığımız zaman Hollanda'da arkadaşlar bölgesel, yani Avrupa için son derece önemli bir limandır Amsterdam. Kudüs Filistin'de yer almaktadır. Küresel bir etki alanı vardır. Fonksiyonu dini fonksiyondur. Hem Müslümanlar, Hristiyanlar ve Yahudiler için son derece önemli bir şehirdir Kudüs. İstanbul küresel çapta bir etki alanına sahiptir. Ticaret, sanayi, kültür, turizm gibi fonksiyonlarıyla ön plana çıkmaktadır. Örneğin Bayburt gibi, Ağrı gibi, Iğdır gibi, Yozgat gibi kentlerimiz ise arkadaşlar tarım fonksiyonlarıyla ön plana çıkar. Etki alanları yereldir diyoruz. Türkiye'den bazı fonksiyonlar ve bu fonksiyonlarıyla ön plana çıkmış şehirlere bakalım şimdi de. Ülkemizdeki sanayi şehirleri hangileri olabilir? İstanbul, İzmit, Sakarya, İzmir, Konya, Kırıkkale, Gaziantep, Hatay, Batman sanayinin gelişmiş olduğu şehirlerimiz. Bu şehirlerin genellikle iklim koşullarının uygun olduğu, önemli yollar üzerinde olduğu ve nüfuslarının diğer bölgelere göre kalabalık olduğunu söyleyebiliriz. Maden şehirlerimiz Batman petrole dayalı olarak, Zonguldak taş kömürüne dayalı olarak, Murgul, Artvin Murgul bakır madenine bağlı olarak, Manisa Soma lignit kömürüne ve Konya Seydişehir alüminyum madenine bağlı olarak, yani boksit madenine bağlı olarak gelişme gösteren şehirlerimizdir.
Ülkemizdeki liman şehirlerine, liman özelliğiyle ön plana çıkan şehirlerimize baktığımızda İstanbul, Samsun, İzmir, Antalya, Mersin, Hatay gibi limanların önemli olduğunu, şehirlerin önemli olduğunu görüyoruz. Hatay'da İskenderun limanı arkadaşlar gelişme gösteriyor. Burada demir çelik fabrikasının bulunması, Samsun'un demir yoluyla İç Anadolu bölgesine bağlı olması arkadaşlar Samsun limanının gelişmesini sağlamıştır. Zonguldak'ta taş kömürü ve demir çelik sanayisinin gelişmiş olması Zonguldak limanını etkin kılmıştır, geliştirmiştir. İzmir'de ise daha çok Batı Anadolu'daki tarım ürünlerinin ihracatı için ihracat limanı olarak İzmir limanı gelişmiştir diyoruz. Askeri özellikteki şehirlerimize baktığımızda bu şehirlerin gelişmesinde asker varlığının etkili olduğunu görüyoruz. Kars, Sarıkamış, Tekirdağ, Çorlu, Erzincan ya da Ankara, Polatlı gibi şehirlerin gelişmesinde askeri varlık etkili olmuştur. Ticaret fonksiyonuyla öne çıkan şehirlerimiz İstanbul, Bursa, İzmir, Samsun, Trabzon, Erzurum, Diyarbakır, Kayseri, Mersin, Adana gibi şehirlerimizdir. Turizm fonksiyonunun geliştiği şehirlerimiz Antalya, Fethiye, İzmir, Alanya, Bodrum, Marmaris gibi şehirlerimizi sayabiliriz. Ulaşım fonksiyonunun etkili olduğu şehirler Afyonkarahisar, Eskişehir, Konya, Ankara gibi şehirlerimizdir. Tarım fonksiyonuyla öne çıkan şehirlerimiz ise ülkemizde birçok şehrimiz tarım fonksiyonuyla öne çıkmaktadır. Rize, Ordu, Giresun, Ağrı, Hakkari, Erzincan, Kırşehir, Nevşehir, Niğde, Yozgat, Tunceli, Ardahan, Bayburt gibi şehirlerimizi tarım şehri olarak nitelendirebiliriz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar sakin şehir Çittaslov kavramıyla devam ediyoruz. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında İtalya'da kurulmuş bir belediyeler birliğidir arkadaşlar. bin dokuz yüz doksan dokuz İtalya'da kurulmuştur Çittaslov. Yani sakin şehir ya da yavaş şehir anlamına gelen bu kavram. Amacı nedir? Kentlerin kendi kimliklerine sahip çıkmayı, kentlerin birbirine benzemesine karşı durmayı amaçlar. Yani küreselleşen dünyada bütün kentler birbirine benziyor. Biz buna karşıyız. Herkes kendi kimliğini korusun amacındalar. Burada nüfusun elli binden az olması gerekiyor. Kentler yönetilirken yerel yemeklerine, yöresel mimarisine, geleneklerine, göreneklerine, zanaatlarına, esnaflarına sahip çıkması ve desteklenmesi amaçlanır. Yani Çitaslov'un amacı bu arkadaşlar. Yerel yemekler, yöresel mimari, gelenek görenekler, zanaatlar, esnafın korunması, gelecek kuşaklara bunların aktarılması ve desteklenmesi amaçlanmaktadır. Burada bazı kriterler var. yetmiş üçe yakın kriter var. Belediyeler bu kriterleri sağladığı takdirde sakin şehir unvanı kazanıyorlar. Şimdi arkadaşlar ülkemizdeki sakin şehirlere önce haritadan bakalım. Sonra da tablo üzerinden inceleyelim. Şu şekilde sırayla gidelim. Kırklareli, Vize, Çanakkale, Gökçeada, ada olan tek sakin şehrimiz arkadaşlar. Çanakkale, Gökçeada, İzmir, Foça ve Seferihisar, Aydın, Yenipazar, Muğla, Akyaka ve Köyceğiz, Isparta, Eğirdir ve Yalvaç, Bursa, İznik, Bolu, Göynük ve Mudurnu, Ankara, Güdül, Ordu, Perşembe, Sinop, Gerze, Artvin, Şavşat, Erzurum, Uzundere, Malatya, Arapgir, Şanlıurfa, Halfeti, Bitlis, Ahlat ve son olarak Erzincan, Kemaliye arkadaşlar ülkemizdeki sakin şehirlerdir. Burada şunu söyleyelim. Ülkemizde ilk olarak İzmir Seferihisar sakin şehir unvanı almıştır. En son olarak da arkadaşlar Erzincan Kemaliye sakin şehir unvanını almıştır. Bunları da ayrıyetten bilelim. İlk olan İzmir Seferihisar, son olan Kemaliye Erzincan. Tabii ki bu sayılar arttığında siz son olanı sınava girdiğiniz tarihe göre tekrar etmeniz gerekecektir. Değerli arkadaşlar, bu konuyu daha iyi anlayabilmek için mutlaka soru çözümü gerçekleştirmemiz gerekiyor. O yüzden şimdi on yedi tane test sorusunu çözeceğiz ve bunu çözerken de yine kısa kısa konulara değinmiş olacağız. İlk sorumuzla başlıyoruz. Yeryüzündeki ilk şehir yerleşmeleri aşağıdaki ekonomik faaliyetlerden hangisine bağlı olarak ortaya çıkmıştır? Konunun başında da söylediğim gibi insanları yerleşik hayata iten neydi arkadaşlar? Tarım ve hayvancılık, köyler ortaya çıkıyordu ve nüfusun artmasıyla ilk şehirler ortaya çıkıyordu. Demek ki ilk şehirlerin ortaya çıkmasındaki asıl faktör tarım diyoruz. Dünya üzerinde değişik özelliklere sahip pek çok şehir bulunmaktadır. Ancak bazı şehirler konumu ve fonksiyonları sonucunda oldukça gelişmiştir. Aşağıdakilerden hangisi bu şehirlerden birisi değildir? Essen, Oxford, Tokyo, Paris, Hartum. Hangisi bunlardan en az gelişmiştir? Hartum arkadaşlar, Sudan'da bulunan Sudan'ın başkenti, pek gelişme gösterememiştir. Bir kentin fonksiyonel özellikleri ne kadar çeşitli ve gelişmişse küresel çapta etkilediği alanda o kadar geniş olur. Buna göre aşağıdaki kentlerden hangisinin küresel çapta etki alanının diğerlerinden daha geniş olması beklenir? İzmir, Tahran, New York, Prag, Atina. Evet, küresel ekonominin, küresel sermayenin en önemli kontrol merkezi, en güçlü New York borsası arkadaşlar. Dünya çapında etki alanı olan bir şehir. Aşağıdaki şehirlerden hangisinin büyümesinde ve gelişmesinde etkili olan fonksiyon diğerlerinden farklıdır? Jakarta, Lagos, Bağdat, Kudüs, Tiflis. Arkadaşlar Jakarta Endonezya'nın, Lagos Nijerya'nın, Bağdat Irak'ın, Tiflis ise Gürcistan'ın başkentidir. Kudüs ise diğerlerinden ayrılmakta, dini özelliğiyle küresel çapta bir etkiye sahiptir.
Beşinci sorumuz. Günümüzde şehirlerin gelişip büyümesinde yukarıdaki faktörlerden hangileri daha çok etkilidir? Sanayi, tarım, ticaret, hayvancılık. Elbette ki sanayi ve ticaret günümüzde şehirlerin etki alanını daha çok geliştirmektedir. Cevabımız B seçeneği. Aşağıdaki şehirlerin hangisinin gelişmesinde idari merkez olma özelliğinden söz edilemez? İdari merkez neydi arkadaşlar? Siyasi güç, başkent olma özelliğiydi. Kalküta, Tokyo, Roma, Moskova, Paris. Arkadaşlar Kalküta Hindistan'da bulunan büyük bir şehir. Ancak Hindistan'ın idari merkezi Yeni Delhi'dir. Kalküta değil. Aşağıda bazı şehirler ve bu şehirlerin gelişmesinde etkili olan fonksiyon eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? Oxford eğitim doğru. Marsilya liman doğru. Essen sanayi. Bakü dini. Bakü'ye ne diyebiliriz arkadaşlar? İdari bir kent diyebiliriz ya da maden kenti diyebiliriz. Ama dini fonksiyonuyla öne çıkmış diyemeyiz. Berlin evet Almanya'nın başkenti olduğundan idari. Sekizinci soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Bir şehrin etki alanının geniş ya da dar olmasında aşağıdakilerden hangisinin etkisi en azdır? En az olanı arıyoruz. Önemli ticaret yolları üzerinde bulunması. Ticaret yolları önemlidir. Turizm varlıklarının zenginliği yine önemlidir. Sanayi kuruluşları en önemli fonksiyonlardan birisi sanayidir. Bankacılık, finans çok önemlidir arkadaşlar. Tarım ürünlerinin çeşitlilik göstermesi. Tarım ürünlerinin çeşitlilik göstermesi fonksiyon alanını en az etkileyen faktör olacaktır. Dünyada ilk şehir yerleşmeleri akarsu vadilerinde tarıma bağlı olarak kurulmuşlardır. Aşağıdaki akarsu vadilerinden hangisi bu özelliğe sahip değildir? Amazon, Nil, Indus, Dicle, Ganj. Nil'de Mısır medeniyetinin, Indus'ta Hint, Ganj'da Hint medeniyetinin geliştiğini görüyoruz. Dicle'de Mezopotamya medeniyetinin geliştiğini görüyoruz. Ancak Amazon Nehri çevresinde ilk medeniyetlerden herhangi bir gelişme göstermemiştir. Yukarıda verilen şehirlerden hangi ikisinin etki alanı diğerlerine göre daha fazladır? Mekke, Kudüs, Buhara, Semerkant. Evet, Mekke Müslümanlar için, Kudüs Müslümanlar, Hristiyanlar ve Yahudiler için kutsal olduğundan etki alanları tüm dünyadır. O halde cevabımız bir ve iki A seçeneği. Buhara ve Semerkant hakkında ne söyleyebiliriz? Bu kentler arkadaşlar İpek Yolu'nun canlı olduğu Orta Çağ boyunca hem ticaret merkezi hem kültür, sanat, aynı zamanda eğitim alanında önemli şehirler olmuşlardır. Ancak bugün bu özelliklerini koruyamamışlardır. Yukarıdaki haritada ilk şehir yerleşmelerinin kurulduğu yerler koyu renkle gösterilmiştir. Bu yerleşmelerin ortak özellikleriyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Verimli topraklara sahiptirler. Evet, genellikle akarsu kenarlarında olduklarından alüvyal topraklara sahiptirler. Verimlidir. Akarsu kıyılarında kurulmuşlardır. Nil Nehri, Fırat ve Dicle nehirleri, Indus Nehri ve Gökırmak, Sarıırmak şeklinde düşündüğümüz zaman bu da doğru arkadaşlar. Kuzey yarımkürede yer alırlar. Ekvator çizgimizi çizdiğimiz zaman kuzey yarımkürede yer aldığını görüyoruz.
Asya kıtasında yer alırlar. Arkadaşlar Mısır medeniyeti Afrika kıtasında yer alıyor. Ilıman iklim koşullarında yer alır. Ne aşırı sıcak ne aşırı soğuk bölgede değil, ılıman iklim koşullarında yer alır. Doğru. Cevabımız D seçeneği. Kentlerimizde tarım, sanayi, ticaret, ulaşım, kamu hizmetleri, kültür, turizm, madencilik gibi birçok fonksiyon bir arada bulunur. Kentlerin fonksiyonlarına göre sınıflandırılmasında bu durum göz önüne alınır. Buna göre aşağıdaki şehirlerin hangisi hem sanayi hem de tarım şehri olarak sınıflandırılabilir? Adana, Erzurum, Siirt, Çanakkale, Antalya. Cevabımız Adana hem bir tarım hem de sanayi kentidir değerli arkadaşlar. on üçüncü sorumuz, yukarıdaki şehirlerin fonksiyonel özellikleri aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Söke, Aydın Söke bir tarım kenti, Karabük bir sanayi kenti, Kuşadası ise bir turizm kenti. O zaman tarım, sanayi, turizm, cevabımız C seçeneği. Aşağıdaki şehir fonksiyon eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? Antalya turizm doğru. Zonguldak maden, İzmit sanayi, Aksaray tarım, Ardahan ticaret. Hayır arkadaşlar, Ardahan bir tarım kentidir. Cevabımız E seçeneği. Aşağıdakilerden hangisi ülkemizdeki sakin şehirlerden biridir? Sakin şehirler ülkemizde şu an yirmi iki tane arkadaşlar. Bunları birkaç defa okursanız aşina olursunuz. Samsun, Bafra, Antalya, Alanya, Artvin, Şavşat, Çorum, Osmancık, Gaziantep, Şehit Kamil. Bunlardan arkadaşlar Artvin, Şavşat sakin şehir unvanına sahiptir. on altıncı sorumuz, aşağıdakilerden hangisi sakin şehir uygulamasının asıl amaçlarından olamaz? Şehirlerin mimari yapılarını korumak, evet. Gelenek göreneklerini yaşatmak, yerel yemeklerini ve esnafı korumak var arkadaşlar. Zanaatlarını gelecek kuşaklara aktarabilmek, evet. Bisiklet kullanımını özendirmek. Bu şehirlerde bu yapılıyor arkadaşlar. Bisiklet kullanımı, bunlara özel yolların ayrılması, motorlu taşıtların giremeyeceği alanların oluşturulması özendiriliyor. Ancak asıl amaç bu olamaz arkadaşlar. Cevabımız E seçeneği. Yukarıdaki şehirlerin ortak özellikleri arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz? Hamburg, Rotterdam, Marsilya. Gelişmiş liman şehirleridir. Evet arkadaşlar, her üçü de gelişmiş liman şehirleridir. Akdeniz'e kıyıları vardır. Hamburg limanı arkadaşlar Almanya'da Kuzey Denizi kıyısında. <clears throat> Rotterdam yine Hollanda'da Kuzey Denizi kıyısında. Marsilya ise Fransa'da arkadaşlar Akdeniz kıyısında. O halde üçünün de Akdeniz'e kıyısı vardır diyemeyiz. Ticari faaliyetleri gelişmiştir. Avrupa kıtasında yer alırlar. Küresel etkileri vardır. Doğru. O halde cevabımız B seçeneği. Değerli arkadaşlar, dersimiz burada sona erdi. İnşallah faydalı olmuştur. Bir sonraki dersimizde on birinci sınıf birinci dönem birinci yazılı çözümü yapacağız. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.